Merhaba arkadaşlar. Bugün sizi Kore'deki öğrenci evime gezdireceğim. Şöyle hemen giriş yapıyoruz. Girişte bizi mutfağım karşılıyor. Gördüğünüz gibi mutfağım çok küçük. Hemen şu şekilde burada noodle'larım var. Daha çok alışveriş yapamadım yeni olduğum için ama ilerleyen zamanlarda alışveriş yapacağım. Dolabımı gösteriyorum size. Bu şekilde minik minik alışverişler yaptım. Diğer dolabım daha boş. Dolduracağım inşallah. Hemen mutfağımın yanında yatağımı da gördüğünüz gibi odam var. Odam oldukça küçük. Gördüğünüz gibi burada çalışma masam, bilgisayarım ve hemen onun yanında kıyafetlerim var. Kıyafetlerim de çok az. Daha yeni taşındığım için çok fazla kıyafet alamadım. İlerleyen zamanda bu alışverişi de sizlerle paylaşırım. Birazcık ağzım kurudu, bir şeyler içeyim. Evet, hemen odamın yanında da banyom var. Gördüğünüz gibi banyom da çok küçük. Ne yapalım artık, idare edeceğiz. Kore'deki bütün evler çok küçük bildiğiniz üzere. Pencerenin yanında kimi görüyorsunuz? Gördünüz mü? Pencerenin yanında Karabaş var. Ben adını Karabaş koydum çünkü gördüğünüz gibi başı kapkara. Kore'de yalnızlığımı gideren benim arkadaşım. Hmm, onu çok seviyorum. Hemen koyayım. Hemen penceremin yanına böyle minik minik kaktüsler ve mumlar koydum. Bu detaylar benim vazgeçilmezim. Burada da istirahat köşem var. Aynı zamanda burayı yemek masası olarak da kullanıyorum. Gördüğünüz gibi burada bir sürü kitabım var. Kitap okumayı çok severim. Hemen burada oyun kutum da var ama içerisi boş çünkü yalnızım. <laughs> Kitabımı da koyayım şuraya. Arkadaşlar evim bu şekilde. Kore'de daha yeniyim. Umarım ilerleyen zamanlarda evime güzel güzel eşyalar alırım ve sizinle de paylaşırım. Beni beğendiniz mi? Yoksa beğenmediniz mi? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.